Herkese merhabalar. Bugün sizler için Türkçe çevirisi olmayan Unity oyunlarını nasıl Türkçeleştirebileceğinizi anlatan güncel bir rehber hazırladım. Esasında bu konuya değinmiş bazı rehber videolar YouTube üzerinde mevcut, ancak o rehberlerde anlatılmayan birkaç önemli detaya değinmek ve olası sorunları nasıl çözeceğinize dair birkaç kritik ipucu vermek istiyorum. Evet, bildiğiniz gibi kanalımız ağırlıklı olarak indie, yani bağımsız oyunları tanıtan ve inceleyen bir topluluk olarak ilerliyor. Dolayısıyla takipçilerin de önemli bir kısmı ana akım oyunlardan ziyade kıyıda köşede kalmış gizli hazinelerin peşinden koşan kişiler. Buna bağlı olarak hatırlatmak isterim ki indie oyun pazarında geliştirilen oyunların önemli bir bölümü Unity oyun motorunu kullanıyor. Öyle ki itch nokta i o üzerinden indirdiğiniz neredeyse her beş oyundan üçü Unity ile geliştirilmekte. Yanı sıra iki bin yirmi dört resmi verilerine dayanarak Steam'da yayınlanan oyunların yüzde ellisinin Unity ile yapıldığını göz önüne alırsak, şimdi tanıtacağımız uygulamanın çok işinize yarayacağını varsayabiliriz. Evet, bahsedeceğim uygulama açık kaynak kodlu, yani yüzde yüz güvenli, kurulum gerektirmiyor ve elbette tamamen ücretsiz. Son derece düzgün çalışan bu yardımcı aracın adı XUnity Auto Translator. Gelin şimdi geniş bir topluluk tarafından geliştirilen bu uygulamayı nasıl kullanacağımıza yakından bakalım. İzleyen herkese iyi seyirler dilerim. Evet, öncelikle asıl sorumuz şu. Bir oyunun Unity ile tasarlandığını nasıl anlarız? Eğer önceden bilgisayarınıza indirdiğiniz bir oyunsa bu en basit yöntem oyunun kurulu olduğu dizine gitmek ve ekranda gördüğünüz dosyalardan biri veya birkaçı var mı diye kontrol etmek. Şayet bu dosyalardan biri veya birkaçı mevcutsa o oyun yüzde yüz Unity ile yapılmıştır. Kaldı ki Unity ile tasarlanmış oyunların neredeyse yüzde doksanında oyunu bir kez çalıştırınca ekranda Unity logosu belirir. Peki diyelim ki Türkçe dil desteği bulunmayan harika bir oyun buldunuz. İndirme öncesi oyun motorunu nasıl kontrol edersiniz? Şayet söz konusu oyun indie ve ücretsiz oyunların cenneti sayılan itch nokta i o üzerinde ise oyunun tanıtım sayfasında More Information bölümüne tıklayıp oyunun motorunu kontrol edebilirsiniz. Oyun Steam tarafından sağlanıyorsa tarayıcınıza SteamDB yazarak açılan sayfaya gidip arama bölümüne oyunun tam adını yazmanız ve teknoloji bölümünü kontrol etmeniz yeterli olacaktır.
Evet, oyun motorunu kontrol ettik. Unity mimarisini kullandığından artık eminiz ve oyunu bilgisayarımıza indirdik. Peki şimdi ne yapacağız? Öncelikle ihtiyacımız olan dosyaları temin edelim. İlk olarak açıklamalar kısmında verdiğim adresten XUnity Auto Translator GitHub sayfasına gidiyoruz. Releases yazan bölüme tıklıyoruz. Bu bölümde T M P Font Assets Bundles ve XUnity Auto Translator Repatcher yazan dosyaları bilgisayarımıza indiriyoruz. Burada hızlı bir hatırlatma yapmak isterim ki uygulama sık sık güncelleme alıyor. Bu yüzden ara ara ilgili sayfayı kontrol edip en güncel sürümü indirdiğinizden emin olun. İndirdiğimiz dosyalar zip formatında olacak. Bu arşivlenmiş dosyaları açmak için seven zip veya WinRAR tarzı bir programa ihtiyacınız var. seven zip adlı uygulamanın linkini de açıklamalar kısmına bırakıyorum. Şimdi her iki zip dosyasını da bir klasöre çıkartıyoruz. Setup Repatcher and Auto Translator exe dosyası ve Arial Uni ile başlayan font dosyalarının tamamını oyunun kurulu olduğu dizine atıyoruz. Exe dosyasına tıklayıp çalıştırıyoruz. Böylece uygulamayı oyuna entegre etmiş olacağız. Bu işlemin sonunda dikkat ettiğiniz üzere Patch and Run adında ikinci bir exe dosyası ortaya çıktı. Artık oyunu her seferinde bu exe dosyası ile çalıştıracağız. Dilerseniz bu exe dosyasını masa üstüne kısa yol olarak gönderebilirsiniz. Şimdi Patch and Run yazan exe dosyasını kullanarak oyunu çalıştırıyoruz ve oyunun ana menüsüne ulaşınca oyundan direkt çıkıyoruz. Böylelikle Auto Translator klasörümüz oluşturulmuş oldu. Oyunun çeviri ve ayar dosyaları artık bu klasör içinde depolanacak. Bu klasörün artısı şudur: İlk çeviriden sonra metinler burada ön belleğe alınır. Dolayısıyla sonraki açılışlarda çok daha hızlı yüklenirler. Ve tabii ki uygulama aynı metinleri tekrar tekrar çevirmek zorunda kalmaz. Dilerseniz bu klasörde depolanan T X T çeviri dosyalarını açıp manuel olarak çeviriyi dilediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Şimdi yeniden oyunun kurulu olduğu dizine giriyoruz. Auto Translator klasörüne gidiyoruz. Burada config ini adında küçük bir dosya var. Bu uygulama ayarlarının tutulduğu dosyadır. Birlikte aç diyerek not defteri uygulaması ile dosyanın içine giriyoruz. General bölümünden dil ayarını gösterdiğim şekilde düzenliyoruz. Üst taraf çevrilmesini istediğimiz dil, alt taraf ise oyunun resmi dilidir. Bu adımdan sonra biraz aşağıya iniyoruz. Max Character per Translation yazan bölümü bin olarak değiştiriyoruz. Burada maksimum kaç karakter çevireceği bilgisini uygulamaya bildirmiş olduk. Bunu yapmazsanız bazı uzun metinler çevrilmeyecektir. Tam bu noktada kritik bir uyarı yapayım. Bu uygulamayı tanıtan bazı Türkçe rehberlerde çeviri hızını artırmak, yani gecikmeyi azaltmak için ekstra adımlar önerilse de ben bunu yapmanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çünkü gecikmeyi çok fazla düşürdüğünüzde Google, DeepL ve Baidu gibi bazı online çeviri servisleri I P adresinizi geçici olarak banlayacaklardır. Çünkü düşük gecikme bir bot gibi görünmenize sebep olur. Yapmanız gereken son bir ayar daha var. Config dosyasına font ayarımızı Söylemek. Bunun için de dosya içindeki Overwrite Font Text Mesh Pro yazan satıra gidiyoruz. Az önce kopyaladığımız font dosyalarından biri olan ve sonunda iki bin on sekiz yazan dosyanın tam adını buraya yazıyoruz. Peki neden iki bin on sekiz? Çünkü Türkçe karakterlerde en sorunsuz sonuç veren font dosyası budur. Evet, hepsi bu kadar. Şimdi gelin sonuca bakalım. O da nesi? Karakterler arasında boşluk yok. Üstelik oyunun orijinal retro font dosyasının yerinde modern bir font dosyası almış. Evet, bu videoyu tam da bu yüzden hazırladım. Pek çok rehberde değinilmeyen en meşhur sorunlardan biriyle karşı karşıyayız. Üstelik birçok kişi bu sorunun bir çözümü olmadığını, bazı oyunların böyle gözüktüğünü söylese de aslında bu hata birkaç ekstra adımla kolayca çözülebilir. Şimdi gelin tekrar config dosyamıza geri dönelim. Birçok rehberde yalnızca Overwrite Font Text Mesh Pro yazan satıra font bilgisi vermenin yeterli olduğu söylense de esasında Overwrite Font ve Fallback Font Text Mesh Pro bölümlerine de font bilgisi girmeniz gerekiyor. Böylelikle kelimelerin bitişik yazılması, orijinal fontun yerine modern bir fontun geçmesi ve hatta Türkçe karakterlerin kutucuklar şeklinde gözükmesi gibi sorunların önüne geçmiş oluyorsunuz. Ekstra bir adım olarak şayet oyun içi yazılar olduğundan büyük görünüyor ve bu sebepten üst üste binme sorunu ortaya çıkıyorsa Overwrite Font Size satırını on sekiz, on dört veya on altı gibi bir değere getirip test ederek sorunu çözebilirsiniz. Bozuk yazı tipi sorunlarını yaşamaya devam ederseniz de klasör içinde bulunan diğer font dosyalarını config dosyasına göstermeyi deneyebilirsiniz. Evet, gelin şimdi son bir kez oyunu kontrol edelim. Bakalım yaptığımız değişiklikler işe yaramış mı? Gördüğünüz gibi son derece sorunsuz ve temiz görünüyor. Evet, olabildiğince basit ve anlaşılır bir rehber hazırlamaya çalıştım. Yine de bu harika uygulamayı kullanırken problem yaşayan olursa yorumlara yazabilir. Elimden geldiği ölçüde sorunu çözmenize yardımcı olurum. Bu rehberi faydalı bulduysanız kanala abone olup videoyu beğenerek beni desteklemiş olursunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.